Sevgili öğrenciler, AYT Fizik denemelerinin 2021 denemelerinin birinci sorusuyla beraberiz. Birinci soruda taşlarla deney yapan Mehmet şekildeki düzeneyi kuruyor diye soruluyor. Bu düzeneye göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Burada bir denge söz konusu. K taşını 3 tane taş dengelemiş ve desteğe olan mesafeler bilinmemektedir. K taşı K, L, M, N taşlarını dengelediği için bu taşlar en ağırıdır diyor. Mesafeler bilinmediği için kesinlikle bir yorum yapamayız sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bunu eksi veriyorum. Sistem dengede olduğu için herhangi bir noktaya göre bileşke tork sıfırdır. Herhangi bir noktaya göre, evet, en birincil öğrendiğimiz torkta neydi? Herhangi bir noktaya göre denge olan sistemlerde alınan torklar sıfır olacaktı. Yani dolayısıyla kesinlikle doğrudur sevgili öğrenciler. Destek olarak kullanılan taşın tepki kuvvetinin doğrultusu sistemin ağırlık merkezinden geçmektedir. Tüm sistemin ağırlık merkezi gene taşın aşağıdaki dokunma noktasındadır. Yani eğer zaten aynı hizadan geçmeseydi dengede duramayacaktı. Dolayısıyla tam hizadadır. Yani 3 numaralı yargı da kesinlikle doğrudur. O halde yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. İkinci soruya geldik sevgili öğrenciler. Akıntı hızının sabit ve VA olduğu bir nehrin O noktasından suya göre VK, VL hızlarıyla harekete geçen yüzücüler A noktasından karşıya çıkmaktadır. Akıntı hızı VA, A'nın suya göre hızının büyüklüğü VK, L'nin suya göre hız büyüklüğü VL'dir. Buna göre VA, VK, VL arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, bir kere doğrultumuzu şöyle bir çizelim. A'ya doğru iletelim doğrultuyu ve vektörleri taşıma özelliğinden istifade ederek böyle taşıyacağız. Yani diyelim ki tam şu köşe noktasına kadar VK'yı oluşturdum. Şöyle VK vektörünü çizdim. Peki VK vektörüne akıntıyı nasıl eklersem ilk çizdiğim doğrultuya ulaşmış durumda olurum. Şöyle akıntıyı çizmiş olurum. Peki bu durumda VK'nın büyüklüğüne ben ne diyorum? VK'nın büyüklüğüne sevgili öğrenciler kök 2V diyebilirim. Peki buradaki akıntı vektörünün boyuna da ne diyebilirim? Buna da VA'ya 2 birim diyebilirim. Çünkü uzunluk 2 birim. Yani ona da 2V diyebilirim. Şimdi VL'yi bulmaya geldi. Peki gene vektörü ben istediğim gibi taşıyabilirim değil mi? Bu vektörü şöyle koysam yukarıya doğru bir şey değişir mi? Değişmez. Vektörler taşınabilme özelliğine sahipti. Ama VL'nin sadece doğrultusu belli, büyüklüğü belli değil. Peki buradaki üçgeni tamamlayabilmemiz için, şuradaki büyük üçgeni tamamlayabilmemiz için VL'yi buradaki vektörün, akıntı vektörünün başlangıç noktası olarak kabul ettiğimiz bu noktaya kadar taşımam lazım. Yani uzatmam lazım. Dolayısıyla 2 birimlik bir VL büyüklüğü elde ediyorum. Yani onun da büyüklüğü 2V'dir. Dolayısıyla VA ile VL birbirine eşitken VK da onlardan nedir? Küçüktür sevgili öğrenciler. Dolayısıyla buna uygun seçenek de nedir? VL büyük, VL eşittir VA, onlar da büyüktür VK'dır. Yanıtımız B seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Sürtünmesiz ortamda yerden belirli bir yükseklikten serbest düşmeye bırakılan bir cisim yere ulaşmadan önce iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Şöyle bir şeklimizi çizelim, cismimizi çizelim. Parçalardan biri yatay atış hareketi yaptığına göre diğer parçanın hareketi ile ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir? Sevgili öğrenciler, burada M1 artı M2 diye iki tane parçanın V hızında geldiğini düşünüyorum. Ve bunun belirli bir ilk momentumu var. Evet, parçalardan biri yatay atış hareketi yapıyor. Sonuçta ilk momentumu bu şekilde gösteriyorum. P ilk şeklinde. Diğeri de yatay atış hareketi yapıyor. Sağa doğru bir yatay atış hareketi yaptı diyelim. Sonuçta P yatay diyorum buna. Peki son momentumların toplamı P ilk momentuma ancak nasıl oluşabilir? Yani eşit olabilir. Bu ilk momentumu iki ayrı cismin parçanın momentumuyla birleştirebilmem için, eşitleyebilmem için o halde sola doğru bir eğik atış göstermem gerekiyor ki bu ikisinin toplamı bu ilk momentumu verebilsin. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, aşağıya doğru eğik atış yapar hareketi doğrudur. Yukarıya doğru eğik atış hareketi çıkmamaktadır. Çünkü sola aşağıya doğru bir hareket vardır. Serbest düşme hareketi de yapmayacaktır. Çünkü yatay atış yaptıktan sonra P ilkle toplayabilmem, eşitleyebilmem için buradaki E'yi hipotenüsü çizmem gerekiyor. Dolayısıyla serbest düşme hareketi de yoktur. Dolayısıyla aşağıya doğru eğik atış hareketi yapar. Yalnız bir A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, dördüncü sorudayız. Uzay araçlarının hareket edebilmesi için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Roket yakıtının yanmasıyla oluşan gazların dışarıya gitmesiyle uzay aracına bir itme kuvveti olur. Bu da onun hareket etmesini sağlar. Buna göre yargılanan hangi doğrudur diyor. Birinci yargı, uzay araçlarının hareket momentum korunumu yasaları ile gerçekleşir. Evet, momentum yasalarıyla gerçekleşmemiz gerekmektedir. İkinci yargıda yakıt yanmaya devam ederken toplam kütle değeri azaldığı için uzay aracının hız kazanması kolaylaşır. Şöyle ifade edeceğim. M roket, yani M roket dediğimde gaz çıktıktan sonra roketin kütlesini kastediyorum. Delta V de nedir? Roketin hızındaki değişme miktarıdır. Bu neye eşit olacaktır sevgili öğrenciler?
Delta M, yani gazın kütlesindeki gazın kütlesi çarpı gazın çıkış hızını ifade edebiliriz. Yani burada da sonuçta bir momentum korunumu var. G kuvveti ne kadar büyük olursa sevgili öğrenciler, sonuçta delta V roketin hızındaki değişme de o kadar büyük olacaktır. Bu durumda delta V hızını arttırmak için, yani delta V'yi arttırmak için M gaz atıldıktan sonra roketin kütlesi küçük olmalıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Delta M bölü M oranı büyük olmalıdır. Bunu sağlamak için de birim zamanda atılan kütle miktarı çok büyük olmalıdır sevgili öğrenciler. Yani sonuç olarak 2 numaralı yargıda doğru bir yargıdır sevgili öğrenciler. Peki olayda kimyasal enerji, ısı enerjisi ve mekanik enerjiye mi dönüşmüştür? Evet, bir yakıt yanmıştır. Sonuçta bir reaksiyon, kimyasal reaksiyon olmuştur. Dolayısıyla o da doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. Beşinci soruda sevgili öğrenciler, şekildeki gibi esnek bir yaya bağlanmış olan M kütleli cisim O noktası denge konumu olmak üzere A ve B noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, bir kere O noktasında bir maksimum hızı vardır. A ve B noktalarında hızları sıfırdır. Ama geri çağırıcı kuvvetin en fazla olduğu yerler, en fazla sıkıştığı yer, bir de en fazla gerildiği yerdir. Yani uç noktalarıdır. O noktasında hızı maksimumdur bilgisi doğru bir bilgidir. A noktasında ise ivmesi sıfırdır diyor. Geri çağırıcı kuvvetin maksimum olduğu yer demiştik değil mi? Sonuçta F eşittir MA'ya göre, yani Newton ikinci kanununa göre sonuçta F'nin en yüksek olduğu yerde sonuçta A da en yüksek olmalıdır. Dolayısıyla A noktasında ivmesi sıfırdır bilgisi yanlış bir bilgidir sevgili öğrenciler. O'dan B'ye doğru giderken ivmesi artar derken evet, B noktasında maksimum olacağı için sonuçta O noktasında sıfırdır ivmesi B'ye doğru giderken maksimuma ulaşacaktır. Sonuçta artacaktır. Yani 1 ve 3 doğrudur. Yanıtımız sevgili öğrenciler C seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Elektrikli diş fırçaları şarj edilirken alternatif akıma bağlanan şarj ünitesinin üstüne konulan fırça ve şarj ünitesi arasında herhangi bir temas yoktur. Buna göre temassız elektrik akımı aktarımı, uygun voltaj ayarlanması ve diş fırçasında bulunan pilin şarj edilmesinde yargılanan hangileri doğrudur diyor. Sevgili öğrenciler, birinci soru, birinci yargıda transformatör voltaj ayarını temassız elektrik aktarımını sağlayan araçtır. Bir transformatör dikkate aldığımızda sevgili öğrenciler, bir diş V primer, bir de V sekonder dediğimiz bir tane voltaj meydana gelecektir. Sonuçta tabii ki burada bir sargı vardır ve arada bir temas yoktur. Yani birincisinde olan sargı, ikincisinde olan sargıya manyetik akı değişimi neticesinde ulaşacaktır. Buradaki oranlar da önemlidir. Yani transformatör voltaj ayarını ve temassız elektrik aktarımını sağlayacaktır. Yani soldan sağa bir sonuçta iletim manyetik akı değişimi neticesinde oluşacaktır. Yani bir doğrudur. Temassız elektrik aktarımını sağlayan araç kondansatördür diyor. Hayır, kondansatör değil sevgili öğrenciler. Bahsettiğim transformatördür. Kondansatörde sonuçta bir depo edilen bir enerji söz konusudur. Kısa süreli kullanımlarda kondansatör gereklidir. Bizim için kullandığımız bir elektronik devre elemanıdır diyebiliriz. Ancak burada dikkate alamıyoruz. Pilin şarj olması için alternatif akımın doğru akıma dönüştürülmesi gerekmektedir. Şehir cereyanı, şehir elektriği alternatif akımdır. Sonuçta pilin depolanabilmesi için de doğru akıma dönüştürülmesi gerekmektedir. O halde 3 numaralı yargı da doğrudur. Yani 1 ve 3 doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. 7. soru sevgili öğrenciler. K protonu düzgün manyetik alana şekil 1'deki gibi, L protonu düzgün elektrik alanı şekil 2'deki gibi giriyor. K ve L protonun hareketleri ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor sevgili öğrenciler. Şimdi birinci şekilde cisim girdikten sonra sevgili öğrenciler buna hareket doğrultusuna kuvvet etki edecekti. Onu da nasıl olduğunu biliyoruz. Çarpı V çarpı G olduğunu biliyoruz sevgili öğrenciler. Sürekli hareket doğrultusunda kuvvet etki ettiği sonuçta iş yapmayacaktır ama yörüngesinden saptıracaktır. Yani bir dairesel harekete zorlayacaktır. Sonuçta V hızı değişmeyecektir. Dolayısıyla kinetik enerjisi değişmez diyebiliriz. İkinci şekilde ise cisim üzerine bir kuvvet etki edecektir ve onu yörüngesinden saptıracaktır. Sonuç olarak yörüngesinden saptıracağı için de L kinetik enerjisi değişecektir sevgili öğrenciler. Yani ona ekstra olarak hem yukarıya doğru hem de sağa doğru bir kuvvet etki ettiği için aslında onun bir bileşke neyi olacaktır? Hızı olacaktır. Bu hızın değeri de her ikisinin toplamından daha büyüktür. Sonuç olarak L'nin kinetik enerjisi de artacaktır. Ama K'nın kinetik enerjisi artar bilgisi yanlış bir bilgidir. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız D seçeneği.
Sevgili öğrenciler, 8. sorudayız. İdeal bir transformatörün primerindeki sarım sayısı NP, sekonderindeki sarım sayısı NS'dir. Hemen buraya değerler yazalım sevgili öğrenciler. Yani 3'e 1 oranları diyelim. Buraya da 60'a ne diyeceğim? 20 diyeceğim. NP büyüktür NS olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, bir kere ideal dedikleri için giriş gücü çıkış gücüne eşittir diyebiliriz. NP NS'den büyük olduğu için 60 girdiğinde 20 çıkacaktır. Yani VP bölü sevgili öğrenciler NP eşittir VS bölü NS diyebiliriz. Yani sonuç olarak böyle bir orandan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla VP büyüktür VS bilgisi de doğrudur sevgili öğrenciler. Ama yükseltici değildir çünkü 3'e 1 oranı olduğu için giriş 60 iken çıkış 20 oldu. Sonuçta bu alçaltıcıdır. Yani yükseltici değildir. 1 ve 3 doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir. 9. soru, ışığın dalga modelini açıklamak için bazı deneyler yapılmıştır. Bu deneyler su dalgalarında yapılan ve dalgaların genel özellikleri ile açıklanan deneyler ile karşılaştırılıp ışığın dalga şeklinde davrandığını ispatlamaya çalışılmıştır. Buna göre su dalgalarında özdeş iki kaynak kullanarak yapılan katar ve düğüm çizgilerinin incelendiği girişim deneyi ile ışıkta yapılan Young deneyi karşılaştırıldığında yorumlarından hangileri doğrudur diye soruluyor sevgili öğrenciler. Girişim 1. Girişim deneyinde katar çizgileri Young deneyinde aydınlık saçaklara karşılık gelir. Yani şöyle diyebiliriz. Young deneyinde iki tane ışık dalgasının üst üste binmesiyle aydınlık saçaklar karşılık gelebildiği gibi aynı zamanda da girişim deneyinde de katar çizgileri iki dalganın üst üste binmesiyle oluşan dalgalara benzetilebilir. Yani ışığın aslında hem dalgacık hem de parçacık özelliğinden, buradaki dalgacık özelliğinden ifade ediliyor. Yani zaten dalga fonksiyonu göstermesi de yapılan Young deneyi ile alakalıdır sevgili öğrenciler. İkiye baktığımızda her iki deneyde de incelenen noktanın kaynakları olan yol farkı dalga boyunun tam katıysa o noktada yapıcı girişim olur bilgisi de kesinlikle doğru bir bilgidir sevgili öğrenciler. Zaten deneyin sonucudur bu. Üçüncüde ise girişim deneyinde incelenen noktaya ulaşan dalgalar birbirini söndürebilirken Young deneyinde perde üzerindeki bir nokta iki kaynaktan ışık geldiğinde o noktada sönümleme olması mümkün değildir. Eğer sönümleme olmasaydı zaten dalgacık yapısını göstermemesi gerektiğini söyleyebilirdik. Ama hem aydınlık hem de karanlık bölgelerin oluştuğu için sonuçta dalga fonksiyonu özelliği de göstermesi gerektiği bahsedilmektedir. Dolayısıyla mümkün değildir bilgisi yanlış bir bilgidir sevgili öğrenciler. Yani sadece 1 ve 2 doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler.
10. soru sevgili öğrenciler, röntgen çekimlerinde mikrodalga yerine X ışınları kullanılmaktadır. Bu durumun asıl nedeni yargılanan hangilerine doğru olarak verilmiştir? Sevgili öğrenciler, X ışınları enerjik parçacıklardır. Sonuçta mikrodalgadan fazla olması frekansının fazla olmasıyla, yani dalga boyunun küçük olmasıyla alakalıdır. Çünkü dokularımıza nüfuz edebilmesi, girişim sağlayabilmesi için dalga boylarının küçük, aynı zamanda frekansında fazla olması gerekmektedir. Yani bunun asıl nedeni bir numarada anlatılan yargıdır. X ışınlarının hızının mikrodalgadan büyük olması, elektromanyetik dalgaların hızı hep aynıdır. Sonuçta C ile hareket etmektedirler. Sonuçta bu değildir. X ışının şiddetinin mikrodalgadan fazla olması şiddetle de alakalı değildir. Yani sonuçta mikrodalganın da şiddetini daha fazla yapılabilir. Ama yani X ışının kullanılması şiddetle alakalı değildir. Sadece dalga boyu, yani frekansın yüksekliğiyle alakalıdır. Dalga boyunun küçüklüğüyle de diyebiliriz. O halde sadece yalnız bir, yani yanıtımız A seçeneğidir. 11. soru, durgun suda yüzen tekne arasında V şeklinde dalga oluşturuyor. Bu durumla ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur diyor. Sevgili öğrenciler, bu V şeklinde oluşması teknenin hızının oluşturduğu dalga hızından büyüklüğüyle alakalıdır. Sonuçta aynı şekilde bu dalgaya şok dalgası da denmektedir. Yani 1 ve 2 doğrudur. V dalgası ışıkta gözlenemez çünkü hiçbir şey ışıkta, yani kaynak ışık hızını geçemez. Sonuçta burada gözlenemez. Ama aynı zamanda şok dalgaları süpersonik araçlarda da, yani sesten hızlı uçan uçaklarda da görülmektedir şok dalgaları. Yani uçak geçtikten sonra sesini duymamız onunla da aynı zamanda da alakalıdır. Yani 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız sonuçta C şıkkıdır sevgili öğrenciler. 12. soru sevgili öğrenciler. Bohr atom modeline göre hidrojen birinci enerji düzeyinden dördüncü enerji düzeyine uyarıldığında elektronun niceliklerinden hangileri artar diyor. Bir, açısal momentum. Sevgili öğrenciler, delta L'ye baktığımız zaman L2 eksi L1'de sonuçta 1'den 4'e çıktığında tam katı şeklinde momentumu, açısal momentumu değişecektir. Sonuçta 4 çarpı H bölü 2 pi eksi 1 çarpı H bölü 2 pi şeklinde değerlendirebiliriz. Yani sonuçta H bölü 2 pi iken sonuçta 4H bölü 2 pi, sonuçta 3H bölü 2 pi değerine gelmiştir. Yani momentumu, açısal momentumu artmıştır. Çizgisel momentumu ise enerji düzeyleriyle alakalıdır. Enerji düzeyleri arttıkça hızı azalacaktır. Yani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü Enerji düzeylerini çizersek V, V bölü 2, V bölü 3, V bölü 4 şeklinde devam edebiliriz. Dolayısıyla ne olacaktır? Çizgisel momentumu artmayacaktır, azalacaktır. Kütleye de M dersek sonuçta azalır diyebiliriz. Toplam enerjisi de ise şöyle bir ilişki vardır. Uzaklığın karesiyle E eşittir K çarpı Z E kare bölü D kare formülünde eksi var burada. Sonuçta E'ye baktığımızda sevgili öğrenciler, D arttığımızda, mesafe arttığımızda sıfıra daha yakın bir değer olacağı için sevgili öğrenciler sonuçta toplam enerjisi de artar diyebiliriz. Yani 1 ve 3 doğrudur. Yani yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, 13. soru. Kırmızı ışıkta yüklü, eksi yüklü elektroskopun yaprakları kapanmazken mor ışıkta kapanıyor. Bir yerine mor ışık verilen iki el feneri kullanıldığında yapraklar daha kısa sürede kapanıyor. Buna göre yapılan deneyden yola çıkarak sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Sevgili öğrenciler, kırmızı ışığın frekansı büyük, mor ışığın frekansı küçüktür ama mor ışık daha enerjiktir. Sonuçta fotonun enerjisi ışığın frekansını belirler diyebiliriz. Yani sonuçta sevgili öğrenciler, ışık metalden koparabilir mi? Burada bir hareket söz konusuysa sevgili öğrenciler, metalden elektron kopardığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü farklı bir ışık, farklı bir enerji kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Koparılan elektron sayısı ışık şiddetiyle foton sayısıyla orantılıdır. Aynı zamanda aşağıdaki deneyde iki tane fener kullanılmasıyla da alakalı olarak söyleyebiliriz. Çünkü iki tane kullandığımızda yapraklar daha kısa sürede kapanıyorsa o zaman gelen foton sayısıyla da alakalıdır diyebiliriz. Fotonun enerjisini ışığın frekansı belirlerdi. Zaten ilk deneyde, yani kırmızı ve mor ışığın kullanıldığında da fotonun enerjisi de zaten ışığın frekansını belirleyecek bir faktördür. Orada da belli etmiştir kendisini. Yani 1 de doğrudur, 2 de doğrudur, 3 de doğrudur sevgili öğrenciler. Yanıtımız B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, son sorudayız. Yarı iletken devre elemanları ile ilgili olarak tanımlardan hangileri doğrudur sevgili öğrenciler? Yarı iletken devre elemanları tek yönlü sonuçta akım geçiren cihazlara denir diyebiliriz. Burada elektrik enerjisini ışığa dönüştüren yarı iletken devre elemanına diyot denir diyor. Sonuçta yarı iletkende ne diyorduk? Tek yönlü akım geçiren devre elemanına diyorduk. Yani sonuçta bu değildir sevgili öğrenciler. Güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren sistemlere Güneş pilleri denir bilgisi sonuçta doğru bir bilgi olarak değerlendirebiliriz. Yani bir tanım bilgisinin doğru bir bilgidir. Üzerinde tek yönlü akım geçiren devre elemanına transistör denir. Transistörler tek yönlü değildir. Üç kutupludur sevgili öğrenciler. Aslında dolayısıyla bir diyotta ise bir giriş bir de çıkış vardır. Yani tek yöndür. Dolayısıyla burada üç farklı kutbu vardır. Bu da değildir. Yani burada tek doğru yanıt sevgili öğrenciler B seçeneğidir diyoruz. Testimizi tamamladık. Bir sonraki testte tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.